Olamaz. Ne düşünürsem düşüneyim hep tersi oluyor. Şu hayatta zengin olmak için ne yapmadım ki? Önce yaşlı adama kur yaptım. Sonunda onunla evlendim. Ve ondan sonra o aptalı zekice öldürdüm. Artık hayatımı bir kraliçe gibi yaşayacağımı düşündüm. Harika olacaktı. Ama hayır. Şuna bak, kendi evimde sefalet çekiyorum. Raghu da beni düşünür olmuş. Eskiden hiç öyle değildi ama. Şimdi o aptal kadınla birlikte beni kıskandırıyor. <laughs> Dikkat et Maya. Uyanık olmalısın. O aptal kadın gerçekten çok kurnaz. Ya yoluma çok büyük bir engel çıkarırsa ve yaptığım tüm planlarımı mahvederse ne yapacağım ben? Hayır Maya. Ne diyorsun sen? Böyle bir şey olmayacak. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Ne olmuş kader benden yana değilse? Bu benim kaderim. Kendim değiştireceğim. Raghu hapse girecek ve bu mülkün sahibi ben olacağım işte. Bir kraliçe gibi eğleneceğim. <laughs> Bütün bunlar benim olacak. <laughs> Raghu ve Dhanak. Neredeyse hep birlikteler. Gelecekte de öyle olacak. Bu beyaz bir bez değil. Kefen. Bugün fotoğrafınızın üzerinde. Yarınsa vücudunuzun. Raghu'yu öldüreceğim. Ve o aptal kadın da Raghu'nun üzüntüsüyle kendini öldürecek. Ne kadar da üzücü. <laughs> Ve ondan sonra kimse benim yoluma engel falan koyamayacak.
Planı beğendin mi ha? Söyle.
Delirdin mi? Raghu bunu yaparsa durum daha da kötüleşecek. O zaten aptal bir kadın. Onu iyice deli mi edeceksiniz Sasako ha?
Anne hayır. Bence Saku teyze haklı.
Evet.
Dediğini yapacağım.
Ama dur.
Lütfen anlamaya çalış anne. Bay Savla bana büyük bir iyilik yaptı. Lütfen bırak iyiliğini ödeyeyim Mai. Bay Savla bana büyük bir dürüstlükle kazandığı mirasını devam ettirmemi söylemişti. Bunun hakkını vermeliyim. Adalet yerini bulmalı. Bu mülkü Maya'ya verirsek eğer her şeyi mahveder. Fabrikamızdaki işçiler işsiz ve evsiz kalır. Ben bunu istemiyorum Mai. Ne olur bırak bu planı uygulayalım.
Canım, hepsini anlıyorum. Ama bunu yaparak büyük bir risk alıyorsun oğlum, yapma.
Mai lütfen. Bana tehlikeyi sen öğrettin. Artık korkmuyorum bundan.
Senin için endişeleniyorum.
Mai, Raghu için endişelenme. Bu konuda yalnız değil. Hepimiz onunlayız.
Evet.
Ve inan bana, eğer bu işte Maya'ya karşı birlikte savaşırsak, Saku teyzenin planı başarılı olacaktır.
Raghu! Çabuk dışarı çık. Hayatını hep banyo yaparak mı geçireceksin? Seninle mutlaka konuşmak istiyorum. Bu plan bana hiç iyi hissettirmiyor. Sus. Çok korkuyorum. İçimde çok kötü bir his var.
Lütfen rahat ol. Her şeyi halledeceğim ben.
Ah yüce Tanrım. Kaç yıl sonra seni bu kıyafetlerle görüyorum canım. <laughs> Olamaz. Umarım nazarlar değmez oğlum. Benim Ragum. Benim eski Ragum.
Hı hı. Bu eski Raghu harikalar yaratacak.
Bak, senin yeteneğine güveniyorum canım. Ama bu plan bana çok kötü hissettiriyor.
Bunu konuşmuştuk ama Mai. Kimin fikri? Saku teyzenin. Peki kim yardım etti? Memur Dhanak Jadhav. O yüzden hiçbir şey olmayacak, sen merak etme.
Evet Mai, bu zaten basit bir plan. Raghu eski haline dönerek o kızı kandıracak, o kadar. Ona sevgi gösterecek. Tuzağa düşünce de itiraf ettireceğiz. Bunun için endişelenme. Sadece oğluna güven.
Hı hı.
Ama o kadar kolay değil.
Bunu sensiz yapamayız. Çünkü Maya'yı en çok sen tanıyorsun. Hangi hareketin onda işe yarayıp neyin yaramadığını sen söyleyebilirsin.
Olabilir ama...
Bu amalar için hiç vaktimiz yok Mai. Tek seçeneğimiz bu. Bizi desteklemek zorundasın. Değil mi?
Tamam, nasıl isterseniz. O Maya'yı bu evden atmak için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.